Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan güneşli bir pazar gününden selamlar, saygılar. Bugün 26 Ocak 2025. Hemen pazar yerini şöyle bir kabaca gösterelim ve fiyatlara başlayalım. Sarı elmanın kilosu 35 TL. Hemen yanında çok güzel kırmızı elma var. Onun fiyatı 35 TL. Alt tarafta limonlar var. Limonların fiyatı 25 TL. Üst tarafta Bursa armutu var. Onun fiyatı 40 TL. Ananaslar var. Ananas kaç para? Ananas 100 dedi Volkan Bey. Hemen yanında deveci armutu var. Onun fiyatını soralım. Deveci armutu. Deveci armutu 50 TL. Üst tarafta mandalina var. Bu mandalinalar bir tık çekirdekli. Fiyatı 25 TL. Muzda artış görüyoruz. Muzun fiyatı 55 TL. 40-45 liralara kadar düşmüştü. Bir tık fiyatta yükselme var şu anda. Bakıldığında <laughs> %50'ye vurduğunda yine aslında %20 civarında diyebiliriz. Portakal var. Güzel portakal. Fiyatı 25 TL. Portakalda fiyat düşmüş. Muzları söylemiştik. Kivi'yi soralım. Kivi kaç para?
4 tane portakal var burada. Bu portakalların
Kivi'yi öğreneceğiz. Muz. Muzun fiyatı, pardon, çileğin fiyatı 100 TL. Yan tarafta mantar var. Mantarın fiyatı 100 TL. Alt tarafta büyük boy salatalık var. Onun fiyatı 40 TL. Devamında hemen çeri domates var. Çeri domatesin fiyatı 60 TL. Bunda da fiyat daha uygun hale gelmiş. 100 liralara kadar çıkmıştı. Bu salatalık ne kadar, küçük salatalık? Küçük salatalığın fiyatı 50 TL. Bu kivi ne kadardı kivi? Kivi 80 TL. O da 100 TL'ydi. Onda da indirim olmuş fiyatta. Kabak var 40 TL. Patlıcanlar, topan patlıcan deniyor Ege bölgesinde. Yuvarlak patlıcan. Onun fiyatı 50 TL. Hemen yanında normal patlıcan var. Onun fiyatı da 50 TL. Üst tarafta salkım domates var. Onun fiyatının da 40 TL olduğunu görüyoruz. Domateslerin fiyatında ciddi bir düşüş söz konusu. Burada yine bir tane kaçak var. Onu yerine koyalım. Devamında kim vardı? Yine badem salatalık var. Küçük boy. Onun fiyatı 50 TL. Pazarın bu tarafında ışık biraz az. Ondan dolayı video kararıyor. Devam ediyoruz. Biberlerin fiyatlarında da düşüş var. Şu yeşil biber 70 TL. Biraz koyu renkli olan o da 70 TL. Acı olan 100 TL. Kıl biber 100 TL. Şu çeri domateslerden aldım. Oldukça lezzetli oluyor. Kapya biberin kilosu da 70 TL. Yine burada köy biberi var. Onun kilosu da 70 TL. Üst tarafta yine başka bir domates var. Onun fiyatı da 25 TL. Burada da yine tatlı kıl biber var. Onun fiyatı da 100 TL. Kıl biberlerin fiyatları 100 TL. Şu anda pazarın en yüksek maliyetli ürünleri bunlar. İkisi. Onun dışında fiyatlar normal. Burada pembe domates var. Oldukça iri boy. Onun fiyatı da 40 TL olarak görünüyor. Genel olarak bu şekilde fiyatlar. Şöyle etrafıma da bakıyorum. Etrafta da mesela pancar var. Pancarın kilosu 20 TL. Durum bu şekilde değerli arkadaşlar. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.